Diye ülkemizde çok böyle işte bazı sosyal sorumluluk projeleri yapıyorlar. İşte kadın gazetecilerimiz var veya feministlerimiz var. İşte ben bu tabii anlayamıyorum. Bir insan hem kadın hakları diye bağırırken hem de aynı zamanda bir kadının elinden nasıl tutmaz ve o kadının başı sıkıştığında, dara düştüğünde nasıl olur da buna gülebilir uzaktan, şahit olarak durur ve hiç sesini çıkartmaz. Bunu anlamış değilim. Bunu da hep savundum zaten yani.
Bizim ülkemizde kadın haklarını savunanların genel olarak bir anlamda mesela itibar kaybına uğramış ya da zor duruma düşmüş hemcinslerine yardım etmediklerini düşünüyorsun.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Yani o bir itibar kaybetmek ve işte o bulunduğunuz konumdan kazara işte bir adım dahi tökezlediğinizde aa ne kadar iyi oldu diye sevinen hanımlar var. Bunu bir görüyoruz. Özellikle de senin meslektaşlarından <laughs> diyeyim ben. Yani sen de gazetecilikte yaptığın için söylüyorum. Bunu açık açık da hep söyledim zaten.
Evet. Evet.
Ama şöyle de bir şey var tabii, hani bizler bunu umursamalı mıyız?
Hmm.
Hayır. Çünkü ben bunu söylediğimde bir kadının en büyük düşmanı yine bir kadındır dedim.
Hmm.
Bunu söylediğimde de herhalde bir 10 sene oldu. Şimdi bazı köşe yazarları ya da bazı arkadaşlarımızın başına kötü şeyler geldiğinde bir zamanlar benim fikirlerime karşı çıkanlar şimdi kendi köşelerinde bunu yazmaya başladılar.
Hmm. Niye kadın bir kadının düşmanı, niye kadın? Kadınlıkta bir rekabet mi giriyor dersin araya?
Yani şöyle diyorum ben mesela anneyle dahi bir genç kızın, kadının anlaşması çok zor. Erkek çocuklar anneleriyle daha iyi anlaşıyorlar. Belli bir yaştan sonra kız çocukla böyle bir rekabet giriyor galiba araya. İşte bu doğayla alakalı bir şey, doğamızla alakalı bir şey herhalde. Ben erkekler arasında böyle birbirlerini bu kadar çok ezen, üzen, işte çekemeyen pek fazla rastlamıyorum.
Kızınla aranda var mı öyle bir rekabet?
Tabii yani zaman zaman mesela bakıyorum Gizem ben bir şey giydiğimde neden mesela bana çok yakışsa da neden bunu giydin diyor.
Öyle mi?
Arkadaşlarının yanında evet mesela arkadaşlarını hiç unutmuyorum. Gizem yurt dışında okuyordu. Ben de bir oyun sergileyecek ve beni davet etti. Gittim. Bir kot pantolon, bir tişört giymiştim. Saçlarım çok uzundu o zaman. Ayağımda spor ayakkabı. Anne dedi niçin böyle giyinip geldin? Neden dedim. Çok genç görünüyorsun.
Tabii.
Arkadaşlarım dedi beğenmeyecekler seni <laughs> falan böyle sinirlendi bir anda.
Genç görünüyorsun diye değil mi?
Evet çok genç görünüyorsun falan dedi.
Ne hissettin o zaman peki?
Çok güzel bir duygu bu. Yani sonuçta kızınla aslında onun hissettiklerini zamanında ben de anneme hissettiğimi düşünerek fakat belli bir yaştan sonra annemi daha iyi anladığımı.
Ama bu arada Gizem de haksız değil sayın seyirciler. Yani Yeşim Gizem'i doğurduğu zaman zaten çok küçüktü. Bir de bakın hakikaten yıllar kendisine hiçbir şey götürmüyor.
Kızım 20 yaşında, ben de onun yaşındayım, onu doğurduğumda.
Yani tabii.
<laughs>
Sen çocuktun.
Evet, öyle bir şey var.
Gizem vardı. Hatırlıyorum, benim programlardan birinde yine konuktun. O zaman Gizem hastaydı ve galiba bebekti.
Evet.
3 yaşında mıydı neydi?
Evet, çok ufaktı.
Ah, yıllar öncesinde, inanamıyorum şimdi.
Evet. Evet. Çok güzeldi. Bir piyano vardı programında.
Evet, evet.
Hatırlıyor musun?
Bir de o da talk show, show arası bir şeydi Show TV'de.
Evet, çok da keyifliydi ve çok eğlenceliydi.
Hı hı. Hı hı.
Şarkı söylemiştim.
Gizem hasta diye gitmiştin.
Gizem, evet, hasta diye gitmiştim. Yani hem anne olmak hem mesleğini sürdürebilmek, aynı zamanda da o evladının sorumluluğunu alabilmek çok zor. Bir yandan bunlarla uğraşırken bir yandan da dışarıdan gelen etkenler insanı tabii ki çok yıpratıyor. Ben bunun olmamasını istiyorum. Çünkü bizim ülkemizin galiba halkımızın değil de kendi platformumuzda, kendi camiamızın içerisindeki en büyük eksiğimiz birbirimize daha az destek olmamızdan kaynaklandığını düşünüyorum. Birbirimize biraz daha destek olursak, birbirimizin biraz daha elinden tutup biraz daha empati yapabilirsek, bence her şey çok daha güzel olacak, çok daha iyi olacak. O zaman da daha başarılı işler çıkacak.
Kesinlikle. Bizde genel olarak şöyle bir inanç var. Birinin başarısızlığı sanki başkasının başarısına eklenecekmiş gibi görülüyor. Yoksa öyle bir şey yok tabii. Herkes birlikte başarılı olabilir. Herkes birlikte kazanabilir. Yani rekabetin tanımını belki de yanlış yapıyoruz.
Evet, galiba.
Onun için başkasının kuyusunu kazmak yerine destek olmaya çalışmak insanın ruhuna da iyi gelen bir şey.
Tabii ki başka bir, yani mutluluğun kavramı şudur. Hani bu Freud da bunu her zaman alıp da kitaplarını okuduğunuz zaman zaten bir psikiyatra da gittiğinizde bunu söylüyor. Hayatta en önemli şey sevmek, sevilmek, çalışmak, üretmektir.
Evet.
Başka türlü mutlu olamazsınız.
Ne güzel. Evet.
Yani.
Harika. Peki. Başka bir şeyler daha liste hazırlamışım sana.
Hı.
Aşk, ruh ikizi, ruh eşi.
Yok, inanmıyorum öyle şeylere.
Yok mu öyle bir şey?
Yok, inanmıyorum kesinlikle. Yani ruh ikizi diye bir şey.
Sen ki yıktın şimdi herkesi. Çünkü Twitter'dan şey gelmiş.
Öyle mi?
Yeşim Salkım ne yapıyor da herkes onunla evlenmek için böyle <laughs> sıraya giriyor diye.
Ha, <laughs> hayatta şöyle, yo, aşka inanıyorum.
Sen de aşka inanmıyorsan artık ne yapacağız? Hı.
Aşka inanıyorum. Ruh ikizi durumuna çok inanmıyorum.
Hı hı.
Yani ruh ikizi işte şey, ya insanlar birbirlerini anlamaya çalıştığı sürece çiftler birbirlerinin kendilerini birbirlerinin yerine koydukları sürece belli bir süre zarfında çok mutlu yaşayabilirler. Ama yeri geldiğinde annemizle ve babamızla dahi anlaşamıyoruz. Kardeşimizle dahi anlaşamıyoruz. Fikir ayrılıkları oluyor. Ve insanların birbirini sevip aşık olması ne kadar doğalsa birbirinden uzaklaşması da bir o kadar doğaldır. Hayat devam eder ve ömrümüz boyunca hep bir şey öğreniriz. Doğduğumuz andan itibaren her zaman büyürüz. Yani 70-80 yaşına da gelsek öğreneceğimiz şeyler var hayatta. Bu tekamül edebilme süremizdir zaten bizim. Dolayısıyla da hani yaşadığımız herhangi bir olayda mutsuz olduk. Ah, tek bu benim başıma böyle bir felaket geldi. İşte ben bir daha sevemeyeceğim, aşık olamayacağım Bilmiyorum, ben pek o ruh ikizi, işte benim canımın goncası, canımın yoncası <laughs> falan onlara çok fazla inanmıyorum.
İnanan var mı aranızda hayatının aşkına? Yok, hiç kimse inanmıyor. Herkes, bütün kadınlar hayır dedi, erkeklerde hiç hareket yok. Siz inanıyor musunuz?
Yani,
Gerçek aşka inanan, ruh eşine inanan?
ya o bir kimya zaten yani, değil mi?
Yok. Evet.
Aşk bir kimya. İlk anda insan işte bu araştırıyorlardı ya bunu da.
Evet.
İşte beynimizin <laughs> bir anda böyle işte bir herhangi bir şey o hormonlarımızla çok alakalı bir şey, hormonal bir şey.
Hormonlar, hormonlar tabii.
Zaman içerisinde o kadar iç içe, yani bu şey gibi. Mesela bir eviniz var ve bu ev işte deniz kenarında çok güzel, bakıyorsunuz manzarası, doğası her şeyle çok güzel. Bir gün, iki gün, üç gün, bir ay, iki sene sonra yavaş yavaş o evin camında, balkonunda oturmamaya başlıyorsunuz. Alışkanlıklar devreye girdiği zaman insanlar yaşadığı ortama alışmaya başladıkça, evet galiba öyle bir yani ortam aslında neye sahip olduğunu unutuyor.
Ortamı değiştirmek lazım diyor. <laughs> Aslında alışkanlıkları değiştiremez misin?
Evet, yani işte bu alışkanlıkları değiştirmek gerekiyor.
Hı.
Yani bir gün o camda otururken bir gün arka camda oturmak bu evde ya da evin oturduğun alanını değiştirmek ya da orada farklı şeyler yapmak.
Hı. Peki bunu ilişkiye mesela uyarlayacak olursak şöyle mi demek mümkün? Beraber olduğun kişinin farklı özelliklerini tanımaya çalışmak. Çünkü insanlar değişiyor.
Evet,
Ama sen kaçıncı evlilik Yeşim?
dördüncü.
Dördüncü evlilik. Sen mesela bütün gönlünle sevdin, kalbinle sevdin ve milyonlarla da paylaştın.
Evet, ben flört de etmedim, edemedim. Yani benim hayatıma giren insanlar her zaman eşim oldu.
Sen evet, eşin oldu ve bunu da herkes çok saygıyla karşılıyor tahmin ediyorum.
Evet, evet,
Çünkü sen ilişkilerini ve evliliklerini aynı zamanda toplum önünde de yaşıyorsun. Fakat bir noktaya geliyor, bittiği zaman Yeşim'de de bitiyor anladığım kadarıyla.
evet. Bitiyor. Yani bence bu herkesle bitiyor.
Hı hı.
Yani bu sadece bana has bir özellik değil. Bugün herhangi bir kapı komşumuzun dahi, yani hayatta her şeyin bir istiyap haddi var. O istiyap haddi dolduğu zaman beraber de olsan ilişkiler de biter. Bu evlilik de olsa evlilik de biter. Dolayısıyla da ben kendimde de artık hataları aramaya başlıyorum. Yani karşı tarafta bir hata var, bir yanlış var diye bakmıyorum. Ben bu ilişkide nerede yanlış ya da hata yapıyorum?
Hı hı.
Ama bir tek konuda her zaman çok müsterihim. Yaşadığım her şeyde son derece açık ve net ve dürüst oldum. Hem kendime hem de bu toplum içerisinde beni seyreden herkese. Asla sahte mutluluklar yaşamadım. Ya da sahte üzüntüler göstermedim. Bir kere her zaman ayaklarımı çok sağlam yere basmaya çalıştım. Kendi gücümden güç aldım.
Hı hı.
Bu da belki de benim için çok özel bir durum. Çünkü ben bir kız evladı yetiştiriyorum ve benim kızım da ne kadar güçlü bir anneyle beraber olduğunun farkında. Hayat ilişkilerden oluşmuyor. Hayat Bir kere çevrenizde olan her şeye duyarlı olmak zorundasınız. Yani hayat ikili ilişkiler değildir sadece. Sokaktaki arkadaşınız, sokaktaki insanın başına gelen, ülkenizde olan biten şeyler.
Peki Yeşim Salkım mesela aşık olduğu zaman, sevdiği zaman o erkeğe, etrafındaki arkadaşlarına, ailesine aynı oranda sevgi dolu, aynı oranda o ışığını paylaşan bir kadın mıdır?
Tabii. Tabii ki, tabii.
Ne olur sen sevdiğin zaman nasıl oluyorsun?
Yani ben bir kere hayatım boyunca ben çok verici bir yapıya sahibim.